Kondosan.
Mucit'in evinin önünde uzun bir sıra varmış.
Şimdi odaklan, derin nefes al. Göz kapakların ağırlaşıyor.
Yeni icadıyla Mucit çiftlik sakinlerine yardımcı oluyormuş.
Artık kabus görmeyeceksin. Uykuların güzel ve derin olacak. Bebekler gibi uyuyacaksın.
Teşekkürler Mucit.
Rica ederim. Sıradaki lütfen. Odaklan. Uykun geliyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Canın gereğinden fazla bal çekmeyecek. İki kaşık balla doyacaksın.
Teşekkür ederim Mucit.
Kurt olanları merakla izlemekteymiş. O kadar meraklanmış ki daha yakından bakmak isterken içeri düşüvermiş.
Oh, ay, ay, aman.
Kurt merhaba. Sıra sana mı geldi?
E, şey yok, e, merak ettim. E, izliyordum ben sadece.
Yeni hipnoz cihazımla çiftlik halkını iyileştiriyorum.
Nasıl oluyor o?
Onları hipnoz edip kötü alışkanlıklarından vazgeçiriyorum. Ya da daha sakin olmalarını sağlıyorum.
Ne istersen onu mu yapıyorlar?
Sayılır. Yani aslında kendi istediklerini yapıyorlar.
Hadi, hadi beni de hipnotize et.
Hangi konuda gelişmek istiyorsun?
Hmm, mesela tavuklardan çok korkuyorum. Bana kızgın kızgın bakıyorlar. Bu korkumu alabilir misin?
Deneyelim bakalım. Odaklan. Uykun geliyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Artık tavuklardan korkmayacaksın.
Korkmuyorum. Korkmuyorum. Harika. Bekleyin beni tavuklar.
Kurt koşarak kümese gitmiş. Birkaç saat sonraysa Mucit'in atölyesine geri dönmüş.
Aa kurt, ne oldu sana böyle?
Tavuklardan artık korkmuyorum. E, ama yine de beni gagalayabiliyorlar tabii.
Neden seni gagalasınlar ki?
Birkaç yumurta almak istedim o kadar.
Hmm, istersen yumurta yeme isteğini azaltabilirim.
Aa, olur mu öyle şey? Yumurtasız hayat geçer mi? Onlarsız ben bir hiçim.
Peki şimdi ne yapmak istiyorsun?
E, iki dakika şu aleti ödünç alabilir miyim?
Ama kimseye zarar vermeyeceğine söz ver.
Tabii ki. E, sadece yarar. Yani sadece kar.
Kurt hipnoz aletini alıp doğruca kümese gitmiş.
Evet kızlar. Göz kapaklarınız ağırlaşsın bakalım. Uyuyun. Artık her gün bana üç yumurta. Hayır hayır, beş yumurta vereceksiniz. Aa, ay, horoz, e, ne kadar da yakışıklısın bugün. Aa!
Düşündüğümden de hızlı geri geldin.
E, hız benden sorulur. Ama e, henüz işim bitmedi. Horoz, bak şimdi buraya odaklanıyorsun, tamam mı? Göz kapakların ağırlaşıyor. E, hayır hayır, e, şey bana bakmıyorsun canım, e, buraya bakıyorsun. Horoz, horoz buraya odaklan. U- uyuyorsun. U- uyumuyor musun? Aa! Oh.
Yine hızlı döndün.
Daha işim bitmedi.
Kurt horozu hipnotize edebilmek için her şeyi denemiş ama yine de başaramamış.
Kurt, yardımcı olmamı ister misin?
Horozun beni sevmesini istiyorum.
Bunu hipnozla yapabileceğimizi sanmıyorum.
Derken hiç beklenmedik bir şey olmuş. Bir tavuk çıka gelmiş.
Tavuk, bunlar benim mi? Benim. Hepsi benim. Hipnoz işe yaramış. Kendi kendilerine bana yumurta getiriyorlar. Gördün mü Mucit?
Kurt, hipnozu kendi çıkarın için kullanmamalısın.
<laughs> Yumurtalarım.
Kurt Mucit'i dinlemeden oradan uzaklaşmış. Mucit ise kurda öfkeliymiş.
İyi bir dersi hak etti bu kurt.
O gün kurt güzel bir sofra kurmuş.
Kahvaltıya bak. Tavuklardan yumurta, arılardan bal, ineklerden süt. E, e, kim bu saatte?
Merhaba Kurt.
Merhaba Mucit. Sayende harika bir kahvaltı yapıyorum.
Kurt, bana baksana sen.
Ne oldu? Yeni gözlük almışsın.
Adın her söylendiğinde gıdaklayacaksın. Kurt.
Gıt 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 gıt. Aa, ne oluyor şimdi?
Yeni gözlüklerim aslında küçültülmüş bir hipnoz cihazı Kurt.
Gıt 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 ay, gıt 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 gıt. Aa, kes şunu.
Sen herkesin hipnozunu bozmadan olmaz Kurt.
Gıt gıt.
Kurt.
Gıt gıt.
Kurt.
Gıt gıt. E, tamam tamam dur. Ee, bir kahvaltı edelim bari.
Kurt.
Gıt gıt. E, tamam kahvaltı da yok bize. Ah kurt. Gıt gıt. Ne iş açtın başına?
Kurt önce tavukların, sonra ineklerin, sonra arıların hipnozunu bozmuş.
E, tamam yaptım istediğini.
Aferin Kurt.
Gıt gıt. Hadi sıra sende. Gıt gıt.
Sen bütün günü çiftliktekileri hipnoz ederek geçirdin. Bir gün boyunca gıdaklamanda bir sakınca yok. Kurt.
Gıt gıt. Seni yakalarsam. Gıt gıt. Mu. Gıt gıt. Cit. Gıt gıt.
Kurt bir hışımla Mucit'in üstüne atlamış.
Dur Kurt.
Gıt gıt. Gösteririm ben sana kurdu. Gıt gıt. Kurdum ben. Gıt gıt. Kork benden. Gıt gıt.
Aa!
Hayır.
Ne yaptın Kurt?
Gıt gıt.
Gözlük kırıldı.
Ne yapacağız şimdi?
Kurt.
Gıt gıt.
Yenisini yapana kadar böyle kalacaksın.
Ah kafasız kurt. Gıt gıt. Ay düşüncesiz kurt. Gıt gıt.
Üzülme Kurt.
Gıt gıt.
Horoz belki bu halini daha çok sever. <laughs>
E, gülmesene.
Kurt.
Gıt gıt.
Kurt.
Gıt gıt. Gel buraya. Gıt gıt.
Kurt.
Gıt gıt. <laughs>
Kurt.
Gıt gıt. Gıt gıt. Gıt gıt.